Arı tuttu. Nereden
Arı alerjim var. Şu an tam
Arı alerji var. Sen neren var? Olaydan önce çalışıyor
Ben mi? Ben Acarlar'da çalışıyorum ya.
İlacı elin peki çıkarma şeye telefona.
Çıksın.
Ben. Valla. Ateşe düşmüş sabahla.
Morluk yaratılmasın, şişkinlik yaratılmasın diye banyoda suyun altına tutuyorlar.
Suyun altına tutuyorlar.
Anneyle oğul.
Bunu size kim yaptı?
Eşim ve annesi önce odaya kapatıp beynime şiddetli bir şekilde yumruklar vurup ondan sonra banyoya suyun altına alıp banyoda saatlerce yumruklarla şiddetli bir şekilde beynime defalarca yumrukladılar. 7 aylık hamileyim. Darp izi yapmadılar. Beynimde sadece. Beynimi hiç hissedemiyorum. Ağzımın içi çok kötü. Saatlerce telefonları elimden aldılar. Annemin verdiği eski bir telefon vardı. Saklıca polisi aradım ondan. Çok kötüyüm.
Peki neden çıktı bu kavga?
Annesinden dolayı. Annesiyle bir olup hep üstüme yüklendiler. Banyoda çok şiddetli bir şekilde beynimi yumrukladılar. Kanun öldükten sonra mı bunların hesabını soracak? Jandarma geliyor buraya, ölmediniz siz diyor, serbest bıraktık diyor. Öldükten sonra mı bunların hesabı soruluyor? Şimdi beni bırakıp ellerine yarın bir gün ne yapacağını, 7 aylık hamileyken bunu yapan insan yarın bir gün ne yapar biliyor musunuz?
Çocuğunuzun durumu nedir şu anda? Bilginiz var mı?
Şu anda o iyi. Sadece beynime darbeler aldım. Beynim özürlü kalabilirdi. Beynim hasar görebilirdi, ölebilirdim. Şiddetlerde gücüm bir erkeğe yetmiyor. Hiçbir kadının gücü erkeğe yetemez.
Daha önceden de olmuş muydu böyle bir olay?
Evet, çok oluyordu. Hep sabrettim. Ama artık dayanamadım. Polisi aradım.
Peki daha önce de suç duyurusunda bulundunuz mu hiç?
Hayır, bulunmadım.
Niye? Korktunuz mu? Niye bulunmuyorsunuz?
Korkuttu mu sizi yani böyle bir olaydan sonra bulunmaya?
Tehdit falan etti mi?
Evet. Tehdit etti, korkuttu.
Fatma Şahin her gün televizyonlarda, kanunlarda, kadın haklarında ben kadın hakların bekçisi olacağım, ben şunu yapacağım, bunu yapacağım demekle olmuyor. Bunu aktifleştirmek lazım. Pratiğe koymak lazım. Her şeyin pratiği olur. Bunu herkes bir şeyler söyleyebilir. Herkes bir şey atabilir. Ama bunu atıp da tutturmak lazım. Yaşanan olay şudur. Yani bunların evinde iki tane kardeşinden kalma iki tane dul çocuk vardı. Ablası gitmiş, iki tane çocuğu var. Şimdi o iki çocuğa giden gelin iki çocuğa bakmak zorunda değildir. Sen ayrısın, o ayrıdır. Onun evi ayrı, onun evi ayrı. Sana bakmak zorunda değil. Benim çocuğuma bakmıyor diye, o çocuklara bakmıyor diye akşam zaten bir gün önceden bizdeydi. Eve gittikten sonra çocuklara bakmıyor diye oğlunu dolduruşa getiriyor. Saat 12'ye kadar dolduruşa getiriyor. Oğlu çıkıyor, o sinirle hanımını dövmeye başlıyor. Anası da beraber, anasıyla beraber. Anası tutuyor, o dövüyor. Ve dövdükten sonra banyoda soğuk suyun altına tutuyorlar. Morarma olmasın, şişkinlik olmasın, darb izi belli olmasın. Güya kendilerince akıllı ya, güya kendilerince birilerini aldatmaya çalışıyor ya, kanunu veya insanları aldatmaya çalışıyor ya. O anlamda suyun altına tutuyorlar. Sesi çıkmasın diye odaya kilitliyorlar. Telefonu elinden alıyorlar. Daha önce annesinin vermiş olduğu eski bir telefonda jandarmayı arıyor. Yani tek kurtuluşu orası oluyor. Durum o. Ondan sonrasını zaten görüyorsunuz.
Şu an hastanede.
Şu an hastanede ve şu an Fethiye Devlet Hastanesi'nden, Antalya Akdeniz Üniversitesi'ne sevk ediliyor. Onun sevkiyle uğraşıyoruz.
Çocuğun durumu nasıl peki? Bebeğin durumu nasıl?
Daha onu da kesin bilmiyoruz. Yani %100 netlik bir kazanmış değiliz. Ama şu an iyi. Yani %100'lük bir netlik yok.